Emlak müşavirinden herkese merhabalar arkadaşlar. Kooperatif arazi ne demek? Google'dan girip araştırdığınız zaman kooperatifin bir şirket türü olduğunu ve kar amacı gütmeyen bir şirket türü olduğunu size söyler. Kar amacı gütmeyen şirket türü ne demek? Şöyle size özetleyeyim durumu. Mesela kooperatifin çok fazla çeşidi var. Hemen hemen her konu için bir kooperatif oluşturabiliyorsunuz ve bunun ismi, işlevi ve yetkisi farklı oluyor. Amacı farklı oluyor. Atıyorum size şundan bahsedeyim. Ekolojik tarım üzerine bir kooperatif kurmak istiyorsunuz. Bu nasıl oluyor? Benim tarlam var. Arkadaşımın biçer döveri var. Diğer bir arkadaşımın traktörü var. Bir başkasının buğdayı var. Diğerinin su imkanı var. Su makinesi var. Biz güçlerimizi birleştirerek bir tarlayı ekiyoruz, biçiyoruz. Ondan sonra tohumunu biri veriyor, biçmesini biri yapıyor, işçiliğini biri yapıyor. Herkes el birliğiyle birbirine para ödemeden araziden mahsul alınmasını sağlıyor. O mahsul alındıktan sonra herkes kar payıyla beraber mahsulü paylaşıyor. Yani kar paylaşıyor. Birbiri arasında kar amacı gütmüyorlar. Bunu insanların el birliğiyle yaptığı işlemlerde resmiyete dökmek istedikleri zaman kurdukları şirketin adı kooperatiftir. Bizim arazi bölmede kullanmak zorunda olduğumuz kooperatif türü konut yapı kooperatifidir. Diğer kooperatifler ekolojik tarım ya da tarım üzerine başka kooperatifler. Atıyorum balıkçılık üzerine bir kooperatif. Bunlar bizim işimizi görmüyor. Bunlar üzerine insanlar kurulumu daha az maliyetli olduğu için kooperatif kuruyorlar, arazi bölüyorlar. Bu bir yanlış. Böyle bir iş yapılırsa buna ortak olmayın. Öyle bir yerden yer almayın. İşte zamandan tasarruf etmek istiyorlarsa, maddiyat olarak tasarruf etmek istiyorlarsa, işin kurnazlığına yatmak istiyorlarsa bu tarz şeyler yapabiliyorlar. Kooperatif alırken dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi bu. İkincisi en çok başımıza gelen şey. Kooperatif kurmak için, özellikle konut yapı kooperatif kurmak için üniversite mezunu olan iş ortaklarına ihtiyacınız var. En az 2 tane lise mezunu olan iş ortaklarına ihtiyacınız var. Ve minimum 7 kişiyle beraber kurulabilen bir şirket türü. Kooperatif. Bunları ayarlayamayan proje sahipleri, proje yapmak isteyen insanlar düz şirket üzerine kooperatif kuruyorlar. Nasıl oluyor? Tüzel şirket bir kişiyle kurulabiliyor. İstediğiniz bankadan kredi açabiliyorsunuz. Hesap limiteleriniz olabiliyor. Şirket üzerine çek alabiliyorsunuz ve şirketi kolaylıkla borçlandırabiliyorsunuz. Bu tüzel şirket. Yani benim tek başıma gittiğim normal bir iş yapmak için kurduğum şirket. Bir kişiyle kuruluyor. Bir gün içerisinde kuruluyor. Çok çok az bir maliyetle o şirketi kurabiliyorsunuz. İnsanlar şu anda yapı kooperatifi kurmak, konut yapı kooperatifi kurmak hem maliyetli hem zaman ve insan gerektirdiği için Tüzel şirket üzerinden arazi bölmeye başladılar. Arkadaşlar, tüzel şirket adına araziyi bölüp şirketin adını kooperatif koyuyorlar. Bundan dolayı da siz aldığınız yeri kooperatif zannediyorsunuz. Aslında düz bir şirkete ortak olmuş oluyorsunuz. Bu şirketi borçlandırırlarsa siz o borçtan sorumlusunuz. Ve bu şirketi borçlandırmak çok kolay. Çek, senet, banka kredisi, her türlü sizi borçlandırabilirler. Siz arazi sahibi olayım derken borç ve dert sahibi olabilirsiniz. Onun için önceliğiniz şirket türüne bakmanız gerekiyor. Orası bir tüzel şirketse kaçın. İkinci önceliğiniz kooperatifse, orijinal kooperatifse bakanlık onaylı olması gerekiyor. Bakanlık onaylı olmadığı zaman yine olmaz. Üçüncüsü kooperatif üzerine dikkat etmeniz gereken şey konut yapı kooperatifi olması ve dördüncüsü de şu: sınırlı sorumlu yazması. En başta sınırlı sorumlu yazar. Sonra kendi yaptığımız kooperatif işinden bahsedeyim ben size. Bizim kooperatifimizin adı sınırlı sorumlu. El işi biz koyuyoruz. Geri kalanı yine zorunlu ad. Konut yapı kooperatifi. Sınırlı sorumlu şu demek. Atıyorum bizim kooperatifimizde 41 tane parça var. Bizim kooperatifimizin arazisi, satın aldığımız araziyi 41 parçaya bölmek istediğimiz için 41 tane hissedarı olan bir şirket türü kooperatif. O şirket türü içerisinde hissedarlardan herhangi bir tanesinin üzerinde haciz varsa sınırlı sorumlu olduğu için o sadece kendi payını etkiliyor. Bizi etkilemiyor. Diğer mirasçıları, diğer hissedarları etkilemiyor. Bunun için de sınırlı sorumlu olması gerekiyor. Herkesin sınırlı sorumlu ortak olduğu zaman böyle bir sıkıntı yaşamazsınız. Tekrardan baştan alayım ben. Ya da video çok uzun olmuş. Affınıza sığınarak eksik bir bilgi varsa tekrardan iletirim. Videoyu izledikten sonra sizin de merak ettiğiniz bir şey varsa rahatlıkla bana sorabilirsiniz. Hayırlı akşamlar dilerim. Hayırlı günler dilerim. Hayırlı sabahlar dilerim. Videoyu kaçta alırsanız iyi günler dilerim. Allah'a emanet olun.